Ratel Medya ve Luna Medya organizatörlüğünde Türkiye'nin ve dünyanın en güçlü markalarını, liderlerini ve yenilikçi projelerini bir araya getiren beşinci Uluslararası Elmas Ödül Töreni, iş dünyasının zirvesini İstanbul'da buluşturuyor. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beşte şehrin en seçkin adreslerinden Wyndham Grand Levent Hotel başarıları kutlamak ve liderleri onurlandırmak için eşsiz bir geceye ev sahipliği yapacak. Gecenin sunumlarını ise Pınar Altuğ Atacan ve Bekir Aksoy gerçekleştirecek. Liderlerin ve markaların zirvesi. Sektöründe fark yaratan markaların üstün başarılarını ödüllendiren prestijli bir tören. Yaratıcılığın ve inovasyonun kutlandığı bir gece. Çığır açan fikirlerin ve projelerin hak ettiğini bulduğu unutulmaz anlar. Geleceği şekillendiren işbirlikleri, iş dünyasının önde gelen isimleriyle güçlü bağlantılar kurma fırsatı. beşinci Uluslararası Elmas Ödül Töreni yalnızca bir ödül töreni değil, liderlik, inovasyon ve mükemmeliyetin kutlandığı, iş dünyasının geleceğine yön veren bir sahnedir. Sizin hikayenizi de bu prestijli gecede yazalım.